Geçmiş olsun. Nasıl oldun, iyi misin?
Hoş geldin abi, eyvallah, daha iyiyim.
Dün iyi dövüştün. Gayet başarılıydın. Biraz öfkene hakim olsaydın. Bak eğer öfkene hakim olabilir, biraz sakin olursan, biraz sabırlı davranırsan günün birinde mutlaka şampiyon olacaksın. Ben güveniyorum sana.
Eyvallah abi, haklısın.
Bak Şahin, sevdiğin, güvendiğin birinin karşısında olmaktan daha zor ne var biliyor musun? Sevdiğin insanların karşısına dikilmek zorunda bırakılmak.
Taburcu işlemlerin tamam. Çıkarken Barış'a uğrarsan ilaçlarını verecek. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol abla, eksik olma.
Bir şey konuşabilir miyiz?
Fazla vaktim yok. Ne söyleyeceksen çabuk söyle.
Bak biliyorum seni kırdım. Seni hayal kırıklığına uğrattım. Dervişle çalıştım, sakladım senden. Ama Suna, ben sana hiçbir zaman bile isteye yalan söylemedim. Hiçbir zaman. Ben buna mecbur kaldım ve hala da mecburum.
Niye mecbursun? O adam seni tehdit mi ediyor? Elinde seninle ilgili bir koz mu var?
Öyle bir şey değil bu.
Neyin mecburiyeti o zaman Fırat? Hiçbir zaman yıkılmayan, düşse bile ayağa kalkan Kafkas. O adama niye boyun eğiyor o zaman? Neyin mecburiyeti bu?
Ben kimseye boyun eğmedim. Eğmem de.
Kendini bu şekilde avutabilirsin ama beni avutamazsın. Sakın bana bir daha senin yanındayım deme. Çünkü o adamın yanında olduğun sürece benim ancak karşımda olursun.
Bak, bilmediğin şeyler var. Bana biraz zaman ver. Seni kaybetmek istemiyorum.
Sevdiklerin karşısında olduğun sürece onları kaybedersin Fırat. Dün akşam maçta en yakın dostunun, baba dediğin adamın karşısındaydın. Bugün de benim. Yarın kim olacak bu? Güneş mi? Tüm sevdiklerini karşına alacak kadar ne vaat etti bu adam sana? Niye mecbursun?
Sevdiklerimi korumak için mecburum.
Bu şekilde mi koruyorsun sevdiklerini? Onların karşısında saf tutarak mı?
Bak, nereye savruluyorum bilmiyorum. Ama bildiğim ve istediğim tek bir şey var. O da bir an önce bunların bitmesi ve eski hayatıma geri dönebilmek. Ailemle, oğlumla, sevdiklerimle, seninle.
Ben sana inanmaya dünden razıydım. Ama sen bütün inancımı yok ettin. Artık sana inanmıyorum Fırat.
Efendim Serhat?
Abim nasılsın?
Ne bileyim oğlum, iyi diyelim iyi olsun. Sizde ne var ne yok?
İyi abi biz de. Bildiğin gibi işte çocuklar, okul falan derken yuvarlanıp gidiyoruz.
Mücella nasıl, iyi mi?
İyi abi o da. Çok selamları var. Ee, şey için aradım abi. Ee, ya sen akşam müsaitsen böyle biz sana gelelim dedik ama bir hayırlı olsun ha.
Gelin gelin tabii, bekliyorum. Gelin.
Müsait misin abi? Ama bak müsait değilsen vallahi biz yabancı değiliz. Söyle başka zaman da geliriz yani.
Müsaitim oğlum, müsaitim, gelin. Zaten bayağıdır görüşmüyoruz, iyi olur.
E, tamam abi e, süper. E, geliriz o zaman biz akşam. E, şeyi söyleyeceğim abi sen bana bir adresi yazar mısın?
Tamam yolluyorum, hadi görüşürüz.
Tamam abicim görüşürüz.
Ee, ne oldu, gidiyoruz değil mi?
Gidiyoruz gidiyoruz. Akşam işte yemeğe davet etti abim.
İyi, şahane.